Işık hızında gidecek bir uzay geminiz olsaydı, buradan Andromeda galaksisine gitmeniz yaklaşık ne kadar sürerdi? A. iki bin beş yüz yıl. B. yirmi beş bin yıl. C. iki yüz elli bin yıl. D. iki milyon beş yüz bin yıl.
Şu an telefon jokerim olsaydı. Aa, bunu okumuştum. Büyük ihtimal aklımda kalmıştır. B şıkkına yakın hissediyorum ama um, B şıkkı diye hatırlıyorum.
Nereden varıyorsun buna? Bildiğin bir şey mi bu, yoksa bir şey hesaplayarak mı bu sonuca varıyorsun?
Burada hesaplanacak bir şey yok. Işık yılı bir tane aslında mesafe biçimi. Ee, ışık hızı şu kadar dakikada şu kadar zaman gidiyor diye mesafesini, yani bu sadece bir tane.
Işık yılını bize bir açar mısın? Ne demek?
Işık yılı bir nokta üç e, üst çarpı on üstü çok büyük bir rakam. bir nokta yüz otuz milyon kilometre saat gibi bir şey olması lazım. yüz otuz milyon kilometre bölü saat olması gerekiyor. Ya da metre bölü saniye de olabilir. Tam emin değilim.
Temel olarak ışığın bir yılda aldığı mesafe, değil mi?
Aldığı mesafe. Hı hı.
Evet. Bu durumda Andromeda galaksisine uzaklığı da biliyor olmak <laughs> lazım.
E tabii.
Ne dersin?
B'ye çok yakınım.
Jokerlerimizin tamamını kullandık.
Evet. B şıkkı yirmi beş bin yıl son kararım.
İkinci tahmin etme şansın olsaydı hangisini?
iki yüz elli bin.
iki milyon beş yüz bin yılmış.
Sağlık olsun.
Ne kadar uzak bir mesafe değil mi? iki milyon beş yüz bin yıl, evrenin büyüklüğüne bakar mısın? Muhteşem. Gerçekten çok büyük. Aslında tam durumu değerlendirecektim. Sen birden kararını verdin ve cevabını söylemiş oldun. Sana diyecektim ki yüz bin liramız var. Çok emin değilsen yüz bin lirayla eve gidebilirsin. Ama galiba yine tercih etmeyecektin ve cevap verecektin.
Açıkçası ben deneyim olsun diye geldim biraz da. Deneyim olması için gelmişken de gidebildiğim kadar şansımı zorlayayım dedim.
Aklımda kalacağına
Aklımda kalacağını cevabımı vermiş olayım dedim.
cevabımı vermiş olayım dedim. İyi yaptın.